Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Laz Kapat diye arkadaşım var. Daha yeni tanıştım. Bugün tanıştım arkadaşlar. Oyunumuza başlıyoruz. Brawl Stars. Evet, açılıyor arkadaşlar. Evet. Açıldı arkadaşlar. Evet, savaş topu oynuyoruz arkadaşlar. 5-0 öndeyiz. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Kendisi de şu an şu aşağıdaki Edgar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ben buradayım. Bana atabilirsin istersen. <laughs> Vuramadım arkadaşlar. Hadi hadi at o golü. Gol mü? <gasps> Nasıl atamadık arkadaşlar? Ah be, ah be. Gol oluyordu da neyse. Arkadaşlar bu arada ben cihazımdan dolayı Brawl Stars videolarımı biraz kısa yapacağım arkadaşlar. Depolama alanım yetmiyor maalesef arkadaşlar, o yüzden. Hadi, ah be, gidemedim. Arkadaşlar bir vuramadık ya şunlara. Kazandık en azından arkadaşlar. İyi, güzel. <gasps> Olmadı. Yedim o golü. Bas canını. Bastım. Hadi. Hadi, öldürdüm hepsini. Gol.
Tertemiz arkadaşlar, tertemiz. Evet arkadaşlar, video bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, video bitti. Bu arada video bitirmeden hemen kulübümü göstereyim arkadaşlar. Kulübümüz Yeti Taktik ya diye. Diğer kanallar da var, Gong BS diye arkadaşlar. Bu da benim arkadaşım Laskopat. O da aynı kulüpte arkadaşlar. Kulübümüze gelmek isterseniz çevrim üyeler şu an 30 kişi, 29'a düştüğünde gelebilirsiniz. Gereken kupon 15.000 arkadaşlar. Kulübümüze gelmek isteyenler gelebilir. Evet arkadaşlar, video bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.